Halil Koçoğlu, ikincisi de Kaan Bilal Baran.
Tamam.
Sonra bu iki röportajın karşılaştırılmasını yaptık.
Hı.
Hayvan sayısı ve mera alanı. Kaan Bilal daha fazla koyun ve e, geniş bir mera alanına sahip. Bu da onun merasını daha e, yeterli bulmasına neden oluyor. Otlatma süresi Kaan Bilal hayvanların daha uzun süre otlatıyor. Bu da meranın aktif sürede kullanıldığını ve uzun sürede kullanıldığını gösteriyor. Yaklaşımlar Kaan Bilal ne, mera kullanım disiplini ve çevreye duyarlı yaklaşırken İbrahim Halil ekonomik sorunlar ve güvenlikler üzerinde duruyor.
Hı.
Öneriler Kaan Bilal fiziksel düzenlemelere odaklanırken İbrahim Halil ekonomik güvenlik ve önlemleri ön planda tutuyor.
Şimdi Sümeyye bana şunu söyle. Projedeki asıl amacın ne? Neyi amaçladın?
E, hay hayvanların e, hangi sürede nerelerde otlatıldığını, nasıl otlatıldığını yani.
Evet. Ne sonuca vardı?
Ne gibi değişiklikler yaşandı, bunlardan bahsediyor.
Ne gibi değişiklikler yaşanmış?
Mesela o zamanlarda ilçi, elçi demekmiş. Pek büyük bir fark yok. Ama yine aynı şekilde eserde geçen bazı cümleleri de size ayrıntı halinde.
Hı? Evet. Hı.
Onun haricinde işte biz amacımız bir sonraki.
Bizim buradaki asıl amacımız öz Türkçeyi muhafaza etmek mi?
Aynen öyle.
Hı? Evet. Her şeyi devletten beklemeyin ya. Biraz da sizler proje oluşturun. Şimdi bahsettiğiniz proje, size yaptığınız zaman da aslında çok proje değil. Erzurum'daki bölge müdürlüğünden izin alıyoruz. Orası sit alanı olduğu için. Şimdi buraya böyle bir proje yapılabilmesi için çok fazla prosedürü olması gerekiyor. Ve buranın yapıldıktan sonra muhafaza edilmesi.
Öğrencilerimiz eğlenirken öğrenmiş olduk. Akılda kalıcılığı arttı.
Şimdi nedir bakalım anlat. Tamam, Dut'u biliyoruz. Pertek Kalesi'ni biliyoruz.
Ovacık biliyoruz.
Ovacık'taki e, Munzur Vadisi'ni koymuşsunuz. Hozat'taki nedir?
Ergen Kilisesi.
Ergen Kilisesi. Ayakta mı?
Günümüzdeki hali bu şekilde hocam.
Kamer söylemez.
Demek ki evet evet aynen.
Kamer söylemez.
Tamam.
Ergen Köyü'nde Ergen.
Pet şişeler ciddi çevresel sorunlara yol açmaktadır. Doğada dört yüz elli yıl kadar yok olmuyor. Aynı zamanda e, kalıcı hasarlara da yol açıyor. Geri, bu geri dönüşüm projesi sayesinde çevrenin korunması, çevre kirliliğinin azalması yönünde önemli bir fırsat elde edilmiştir. Bu geri dönüşüm projesi sayesinde evlerimizdeki atıkları değerlendirip ülke ekonomisine katkıda bulunmuştur.
Peki yani şimdi bu atık biliyorsunuz, atık toplamayla alakalı projeler var. Yani atık ürünlerin, piller olabilir, plastikler olabilir, kağıtlar olabilir. Bunların geri dönüşümüyle alakalı projeler var. Hatta Cumhurbaşkanımız bizzat işte hanım, hanımefendi değil mi? Emine Erdoğan hanımefendinin projesi var, Sıfır Atık projesi.
Ormanların varlığının erozyon oluşumunun engellemesinin üzerinde etkisi var mıdır? Bunu araştıracağız. E, yaptığımız deneyimiz e, deneysel ortam yarattık. İki pet şişe kestik. İçine özdeş miktarda aynı türden topraklardan koyduk. Her gün düzenli bir şekilde suladık aynı miktarda. Fakat e, tek farkımız olan e, çim tohumu ektik içerisine. Bu bizim deney grubumuz ve ormanları temsil ediyor. Bu ise kontrol grubumuz, e, çıplak toprak. Burada erozyonun oluşumu ise çıplak toprağa su aracılığıyla süpürmesidir erozyon. E, ondan sonra
Dökerek yapalım, gösterelim deneyimizi istersen.
aynen.
Evet.
Eşit miktarda su dökecekler.
Eşit miktarda su dökeceğiz.
Ama dikkatli dökeceksiniz. Ki üzerinize gelmesin. Yavaş, az az dökün. Hı.
Yeterli. Biraz daha dökelim.
İkisine de eşit dökecektin, ayarladın o zaman.
Aynen.
Tamam, diğerini de dök.
Evet.
Taşınan toprağa bakacaktık değil mi?
Burada amaçladığımız şey e, çıplak toprağın, biraz daha dökeyim.
Çok az daha dök. Taşmasın yeter.
Burada amaçladığımız şey ormanların, yani ağaçların köklerinin toprağa tutması ve erozyonu engellemesiydi.
Evet.
Gördüğünüz gibi amacımıza ulaştık. Burada toprak kaybı oldu. Fakat burada olmadı gördüğünüz üzere içine toprak parçaları gitti.
Görmüyoruz.
Elini çeker misin? Burada ise daha fazla toprak kaybı olduğunu görüyoruz.
Tamam, gördük gördük. <laughs>
Buranın şiddeti buranınkinden daha fazla.
Heh. Nedir sebebi nedir? Bunu da alalım.
Sebebimiz ağaç köklü e, erozyonun sebebi. Erozyonun sebebi e,
Projemizi uzun uzun alabilirsiniz. Benim arkamda.